حاليا منطقة العطايف في الديوانية.
Günaydın arkadaşlar. Gününüz aydın olsun, gününüz bereketli olsun. Video yayınladığım saati bilmiyorum ama video çektiğim saat sabahın saat dokuz civarı. Dün gece geç saate kadar bu Irak'taki olup bitenleri izledim. Irak karışmış vaziyette. E, yani şaşırmıyorum açıkçası. Irak'ta yapılmak istenen yapılıyor. Irak'ı yönetenler de buna teşne zaten, hazır. Ee, Suriye'de durum ortada zaten, bildiğiniz üzere Suriye'de çok farklı değil. Yani şu an Beşar Esad'ın yönetiminde olan bölgelerde de işler çok iyi gitmiyor aslına bakarsanız. Rus güdümünde bir Beşar Esad'dan bahsediyoruz. Hakimiyetin dışındaki alanlarda da ya IŞİD var, ya P K K P Y D var ya da Türkiye var. Şu anda en huzurlu bölgeler e, yine baktığınız zaman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolünde olan bölgeler. Oraları da karıştırmak için zaman zaman ellerinden geleni yapıyorlar, yapmıyorlar değil. Bugün Irak'a tekrar dönecek olursak eğer, dün gece ne oldu? Mukteda Es-Sadr siyaseti bıraktı. Zaten e, sık sık böyle siyaseti bırakıp bırakıp tekrar geri dönen birisiydi. Tekrar bıraktığını söyledi. Bu sefer ne oldu? Onun yanlıları, Sadr yanlıları ayaklandı. E, devlete baş kaldırdılar. E, devleti yönetenler de buna dur demek için silah kullanmaya kalktı. Silah kullanınca Sadr yanlıları da silah kullandı. Gördük ki ellerindeki silah değil meğer o ne silahlar ne silahlar. Füzeler var, uçak savarlar var, aklınıza gelebilecek her şey var. İşte devletsizlik böyle bir şey arkadaşlar. Bu video çekme sebebim aslında budur. Erbakan'ın vakti zamanında yaptığı bir konuşma geldi önüme de. Bildiğim, daha önce de bildiğim, gördüğüm bir, dinlediğim, kendi ağzından dinlediğim yıllar önceki meclis konuşmasında e, bu sözleri sarf etmişti. Dinlemiştim kendisinden. O sözler geldi aklıma. Tekrar önüme gelince de bugünkü videoda onu da sizlerle paylaşmak istedim. Paylaşmadan önce şunları da söylemem lazım. Yani Irak'ta bugün yani bir kaos yaşanıyor. Bu kaos bugün yeni değil aslına bakarsanız. Şimdi diyorlar ki işte Saddam döneminde hayat ne güzeldi. Ya Saddam'ı mumla arıyoruz. Ya nasıl e, bir halk iseniz öyle yönetilirsiniz. Saddam da çok iyi değildi. Yani bugün baktığınız zaman Irak'ın durumuna Saddam döneminde de aynıydı. Saddam'ın tek farkı dışarıdan müdahale olmadığı için Saddam istediği gibi hareket edebiliyor. Yani demir yumruk olabiliyordu halkın üzerinde. Ha, yani Saddam'ın kabul edelim, Kürt katliamları az uz değil. Doğudan e, Türkiye'ye milyon Kürt gelmişti, hatırlayın. Niçin gelmişti? Saddam'ın zulmünden kaçmıştı bu insanlar. Ya bu da tabii bir yerde baktığınız zaman aslında ben şöyle düşünüyorum. Bu olaylara böyle sıradan bakmıyorum. Büyük devletler, Amerika gibi büyük devletler e, Hatta sadece Amerika diyebiliriz, buna İngiltere diyebiliriz. Şu anda dünyada son yüz yıla baktığınız zaman Amerikan ve İngiliz planlarının döndüğünü göreceksiniz. Büyük devletler planlarını yüz yıllık yaparlar. Şimdi Irak'ta da aslında bir oyun oynanıyordu. Kürtler bile isteye e, kuzeye ve Türkiye'ye doğru sürüldü. Çünkü Irak'ta istenen bir e, öncelikli olarak Kürt isyanıydı. E, tabi buna mukabil Türkiye'de de bir Kürt isyanı olmalıydı. Hatırlayın, seksen darbesinden sonra Türkiye'de e, P K K olayları başlamadı mı? Nasıl başladı? Hangi zeminle başladı? Şunu hiçbir zaman e, kabul etmiyorum. Türkiye'deki Kürtler ayrılıkçı. Hayır kardeşim. Kürt neyse Türk odur bu coğrafyada. Benim Kürt dostum da var. Bu ülkenin Kürt Cumhurbaşkanı oldu. Bu ülkenin hali hazırda Kürt Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı var. Yani e, Türkiye'de öyle Kürt-Türk ayrımı diye bir şey yok aslında. Ama bu empoze edilmeye çalışıldı. Amerikan planları çerçevesinde Türkiye'de böyle bir ayrım empoze edilmeye çalışıldı. Yani bu ayrımların zaten ardı arkası gelmez, gelmeyecek de, gelmedi de netekim. Bakın seksen darbesine giden yolda biz solca, daha doğrusu Kürt, Türk ya da Alevi Sünni diye çatışmayınca ne oldu? Sol sağ diye çatıştık. Ya kardeş kardeşi kırdı bu ülkede. Bırakın Kürdü Türk'ü. Yani abi kardeş birbirine sen solcusun, sen sağcısın diye silah çekti. Çekmedi mi arkadaşlar? Yani bu coğrafyada planlar bitmiyor. Bitmeyecek de. Şimdi Türkiye'de ama bir şey başaramadılar. seksen darbesi oldu, şu oldu, bu oldu ama bir şekilde aklı selim hep galip geldi. Bu ülkenin insanları feraset sahibi. Bu ülkenin Kürdü de, Lazı da, Çerkezi de, Türk'ü de feraset sahibi. Birbirine karşı eninde sonunda ya ne yapıyoruz biz deyip bir sarılıyor, kucaklaşıyor, anlıyor ya da anlamasa bile en azından mazur görüyor. Şimdi Irak'ta böyle bir durum yok. Herkes birbirine girmiş vaziyette. Şu anda e, Irak'ta olan aslında İran Şiasıyla Irak Şiasının savaşı şu anda olup biten. Yani baktığınız zaman durum bu. İran yanlısı birisi ortalığı karıştırıyor. Sonra da Iraklı Şia buna e, dur diyor, ne yapıyorsunuz diyor. Derken çatışma birden savaş boyutuna geliyor. Yani şu an Irak'ta yaşanan bildiğiniz bir iç savaş. Bağdat'tan binlerce insan şehri boşaltmak üzere kuzeye doğru geliyor. Şimdi daha önceki videolarımızda bir şey demiştim, hatırlar mısınız? Yunanistan Meriç sınırına duvar örüyor. Niye örüyor bu duvarı şimdi durup dururken? Göç mü bekliyor? Sonra da Avrupa Birliği'nden şuradan buradan bazı rakamlar vermiştik. Bu yıl için beş milyon kadar yeni göç dalgası bekleniyor bu coğrafyada tarzında bir şeyler söylemiştik size, hatırlayın. Şimdi olup bitene bakınca anlıyor musunuz? Bir gecede her şey değişebilir bu coğrafyada. Bir gecede her şey değişebilir bu coğrafyada. Bakın on beş Temmuz darbesini hatırlayın. O gece planlanan neydi? Sadece darbe değildi. Bir iç savaş da, bir iç savaş senaryosu da vardı. Yani kuzey, e, güneyde bekleyen beş yüz bin kadar elli silahlı militanın Türkiye'ye giriş yapacağına dair net bilgiler var.
Net bilgiler var. Hal böyleyken aslında Türkiye'de de dahil olmak üzere bölgemizde her şey bir gecede değişebilir. Ha bizim bir farkımız var. Allah zeval vermesin. Yani hükümet demiyorum bakın, devlet diyorum. Bir devlet mekanizması, bir devlet otoritesi burada var. Yüzyıllardır ileri gelen, aklı selim hareket eden bir devlet mekanizması var. Bu mekanizmaya zarar vermemeliyiz. Her ne olursa olsun siyasete karşı öfkemizi, iktidara ya da muhalefete karşı öfkemizi devlete karşı gütmemeliyiz. Devlet çöktüğü zaman milletlerin başına neler geldiğini görebiliyoruz. Şimdi Saddam Hüseyin'e geri dönüyorum başa. Saddam kötüydü, şuydu, buydu, tamam itiraz etmiyorum ama ne oldu şimdi oranın halkı? Saddam'ı mumla arar oldu. Saddam'ın zulmü yok muydu? Vardı ama şimdi zulüm bir değil bin oldu. Zulüm bir değil bin oldu. Yani Saddam döneminde en azından hani etliye sütlüye karışmadan işinize gücünüze bakarak hayat sürebiliyordunuz Saddam döneminde. Ama şimdi ne oldu? Yani durup dururken başınıza bin türlü bela gelebiliyor. Irak'ta bir otoritesizlik var. Irak'ta şu anda üç dört parçalı bir yönetim var. Irak şu anda bölünmüş vaziyette zaten. Aslında bakarsanız Türkiye'nin Irak'a müdahale hakkı doğmuş vaziyette. Ama gel gör ki amaç bu değil. Türkiye gelsin Irak'a müdahale etsin, barış getirsin, huzur getirsin, otorite getirsin değil. Türkiye'nin de karışması bu plan dahilinde yapılıyor bir şey. Şimdi sözü fazla uzatmayayım. Ben Erbakan'ın bin dokuz yüz doksan iki yılıydı galiba arkadaşlar. doksan iki yılıydı. Şimdi onu bulayım hemen bir saniye. Tarih, evet, bin dokuz yüz doksan iki yılında arkadaşlar Fırat'ın doğusuna planlanan o proje diye verilmiş. Ee, anlattığı bir konuşması var. Şu anda o konuşmada önümde, e, telife takılır diye veremiyorum.
Ondan sonra Türkiye'nin güneydoğusu bu bölgeye ilhak edilecek.
Şu an duyuyorsunuz zaten alttan alttan ama e, telife takılmasın, telif atarlar diye biliyorsunuz YouTube'da böyle sorunlar var.
Ve bunun için Türkiye
Yoksa aslında bunu e, yayınlamayı çok isterdim. E, Milli Görüşçüler izin verse bunu yayınlasam. Çünkü ya o dönem bugünleri anlatıyor. O dönem bunlar defalarca yaşandı ve hala yaşanıyor. Bakın Erbakan çok güzel özetlemiş olanı biteni. Şimdi o konuşmayı müsaadenizle sizinle paylaşmak, okumak istiyorum. Bakın ne diyor? yirmi üç Eylül bin dokuz yüz doksan iki Türkiye Büyük Millet Meclisi. Erbakan konuşuyor. Bakınız, plan şudur. Şimdi önce Kuzey Irak'ta bir otorite boşluğu meydana getirilecek. Burada Batı'nın yönetiminde oradaki halkı değil, Batı'nın arzularını gözetecek bir bölge meydana getirilecektir. Ondan sonra Türkiye'nin güneydoğusu bu bölgeye ilhak edilecektir.
Ve bunun için Türkiye, Irak, Suriye ve İran'da Müslümanlar birbirini essin diye bölgedeki Kürt kökenli Müslümanlarla birbirlerine Vietnam'a dönüştürülecek. Bu Vietnam'a dönüşürken sözde kurtarıcı gibi İsrail Lübnan'ı alacak ve böylece ta Akdeniz'e, Akdeniz'de geniş bir kapısı bulunan İsrail-Lübnan boşluğundan Kuzey Irak, Ermenistan, Bakü'ye kadar uzanan bir koridor kurulacak. Devam edeceğim. Bir not düşeyim burada. İran'dan şöyle sesler çıkıyor. Farkında mısınız? Nahçıvan bizimdir, Bakü bizimdir. Gerekirse savaş edip ilha, ilhak etmeliyiz. Yani İran'da Azerbaycan'a savaş ilan etmeyi konuşanlar var. Bunlar kime hizmet ediyor? İşte bunların cevabını bin dokuz yüz doksan ikide Erbakan vermiş arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Devam ediyorum. Bu koridor içerisinde Kuzey Irak ve Güneydoğu Anadolu bir araya getirilip önce Ermenistan'ın yönetimine verilecek. Burada oturan Müslüman halk Ermeni değirmeninde öğütülecek ve İsrail'e yumuşak, yutulacak bir lokma haline getirilecek, teslim edilecek. İşte plan budur. Bu planın tatbikatını görüyoruz. İşte daha iki yıl evvel Amerikalı yarbayların Riyad'daki karargahlarında yaptıkları açıklama. Biz Kuzey Irak'ta otorite boşluğu kuracağız. Anadolu'dan da buraya parçalar ilave edeceğiz demediler mi? Arkadaşlar, yıl bin dokuz yüz doksan iki Riyad'da Amerikalı yarbayların konuşmasını deşifre ediyor Erbakan. Ne diyor yarbaylar? Biz Kuzey Irak'ta otorite boşluğu kuracağız. Anadolu'dan da buraya parçalar ilave edeceğiz. Bunları biz burada kaç defa konuşmadık mı? İşte şimdi Güneydoğu Anadolu Lübnanlaştırılmadı mı? Bu P K K'yı oradan buraya kim gönderiyor zannediyorsunuz? Amerika gönderiyor. Arkadaşlar o yıllarda Güneydoğu tam bir P K K esareti altında. İnsanların huzuru yok. Katliamlar öyle üç beş kişi değil, toplu toplu otuz kırk kişi, elli kişi katliamlar yapılıyor. Güneydoğu'da köyler boşaltılıyor. doksanlı yıllar Türkiye'nin harap yıllarıdır Güneydoğu açısından da, ülke bütünlüğü açısından da. Sadece doksan iki ve doksan üç yıllarında yanlış hatırlamıyorsam beş binden fazla faili meçhul cinayet var arkadaşlar. Ya doksan üç doksan dört ya doksan iki doksan üç o yıllarda beş binden fazla faili meçhul cinayet var. Düşünebiliyor musunuz? Ne demek faili meçhul? Kimin öldürdüğü belli olmayan cinayet. Cinayetler, binlerce insan öldürüldü bu ülkede. Yani Türkiye çok zor zamanlardan geçti. Bugünlere gelmek kolay olmadı. Aklı selim galip oldu. Allah yardım etti bize. İşte o yüzden diyorum ya videolarımda birbirimize sarılmazsak sarılacak kimseyi bulamayacağız. O yüzden boşu boşunuza birbirinize düşmanca tavır takınmayın. Yok sen AK Partilisin, yok sen C H P'lisin. Yok senin AK Partili'den ya da C H P'liden başka dostun kardeşim. Sensin sana lazım olan. Bunu aklının bir köşesine yaz. İstenen bu. Sen ayrı düş.
Önce birbirinden, sonra coğrafyandan, sonra da bu vatandan ayrı düş. İstenen bu. Devam ediyorum. İşte ellerindeki silah, işte plan. Ne acıklıdır ki bizim zaten çok şükür istihbaratımız yok. Çünkü olan istihbaratımız da C I A ve Mossad'la işbirliği halinde. Şu halimize bakınız. Amerikalı adam istediği gibi oynuyor. Bizi istihbarat diye yönlendiriyor. Onlara da git vur diyor. Bizim bir milli istihbaratımız yok. İki aydan beri daha istihbarata bir başkan konulamadı. Arkadaşlar çok ciddi sıkıntılı zamanlar. doksanlı yılları alın, evirin, çevirin bir okuyun. Düşünün, milli istihbaratın başında adam yoktu o yıllarda. İstihbarat diye biz Amerika ile işbirliği yapmışız. Onlar ne derse onu uyguluyoruz istihbarat diye. O yıllarda P K K için istihbarat birliği yapıyoruz Amerika ile, İsrail'le. Düşünün. Diyor ki bize şurada P K K'lılar var. Vurdurtuyor. Ölenler kim? Masum insanlar. Hani P K K'lıydı? Daha doğrusu daha da öte geçiyorum. Ee, bize istihbarat veriyor. E nerede? Şurada. Bilgi ne zaman geliyor? İki saat sonra. İki saat geçmiş, adamlar oradan çekmiş gitmiş, kaybolmuş. Arkadaşlar bakın, Adnan Menderes'in göreve geldiğinde maaş tasnifi yaparken e, Milli İstihbarat'taki arkadaşların maaşı ödendi mi diye sorduğunda söylenen cevap şu. Allah rahmet eylesin. Efendim, Milli İstihbarat'taki arkadaşların maaşları Amerikan elçiliği tarafından ödendi. Adnan Menderes şaşırıyor. Nasıl olur? Burası bizim namusumuz. Nasıl maaşını Amerika öder? Efendim, aramızdaki işbirliği anlaşması dahilinde. Yani bizim bağımsız bir milli istihbaratımız bile yoktu o yıllarda. Olanın da hali ortada. doksanlı yıllarda hatırlayın. Şimdinin mafya babası olarak andığımız birçok isim o yıllarda her biri birer istihbarat teşkilatı gibi bu ülkede derin devlet gibi çalışıyordu. Yani arkadaşlar, bu ülkede o dönem askerin ayrı istihbaratı, başbakanlığın ayrı istihbaratı, cumhurbaşkanlığın ayrı istihbaratı vardı. Bu ülke böyle garabet dönemleri yaşadı. Şimdi biz bu dönemi kendi içinde eleştiriyoruz, eleştirmiyor değiliz ama o dönem bu dönemden daha iyi değildi. Bunun aklınıza bir köşesine yazın. Daha garabet yıllardı. Ölüm kol geziyordu her yerde. Bakın, ölüm kol geziyordu. Kim vurduya gidiyordu insanlar. Yani şu anda kabul edelim. Milli İstihbarat Teşkilatımız dünyanın en iyi istihbarat teşkilatlarından birisi haline geldi. Hakan Fidan'ı bu bağlamda tebrik etmekte fayda var. Şimdi e, Hakan Fidan'ı bu on beş Temmuz darbesiyle ilgili eleştiriyorlar. Orası çok farklı, çok derin bir mevzu. Bence o konuyu kendi özelinde konuşalım ama Milli İstihbaratı ayrıca bir bütün olarak değerlendirelim. Onlardan bağımsız değerlendirelim. Bugün dünyanın her yerinde Milli İstihbarat'taki ekibimiz, arkadaşlarımız operasyon yapabiliyorlar. Bunları nasıl yapıyorlar? Neye dayanarak yapıyorlar? Hangi güce dayanarak yapıyorlar? Unutmayın, Milli İstihbaratımız bugün dünyanın en iyi istihbarat örgütlerinden biri haline geldi. Nasıl oldu sorusunu da inşallah bir videoda konuşuruz. Devam edelim.
Bizim bir milli istihbaratımız yok. İki aydan beri istihbarat başına bir başkan konulamadı. Böylece bu hükümetin elinde Güneydoğu Anadolu görüldüğü gibi Lübnanlaştırıldı. Ve tabii dış güçler Müslüman ülkeleri birbirine düşürmek istiyor ki burası Vietnamlaşsın. Müslümanlar birbirini öldürsünler. İsrail daha serbest kalsın. Bunun için de politikaları İsrail'le Türkiye'yi birbirine katıp birbirine yaklaştırmaktır. Ne yazık ki bu hükümet görüldüğü gibi İsrail'le can ciğer dosttur. Onun Dışişleri Bakanlarıyla görüşüyor. Oradan gelen heyetlere Dolmabahçe Sarayı'nda hepsi arka arkaya dizilip saygı duruşunda bulunuyorlar. Yürüyen ne? Yürüyen Siyonist plan. Dış güçlerin planı. Netice ne oluyor? Bizim Anadolu'muzun bir parçası Lübnan oluyor. Bizim Anadolu'muzun bir parçası Vietnamlaştırılmak isteniyor. Terör ve Şırnak olayları konusu diyor. Yıl bin dokuz yüz doksan iki, yirmi üç Eylül, Türkiye Büyük Millet Meclisi. Değerli dostlar bakın, o yıllarda hakikaten Lübnan bir felaketi yaşıyordu. Lübnan her yeri terördü ve aynı şekilde bizim doğu bölgelerimiz de terördü. Şimdi o yüzden Lübnanlaştırılma diyor Erbakan o yıllarda. Şimdi Lübnan durumu iyi gibi görünse de aslında Lübnan bağımsızlığını kaybetmiş bir coğrafya baktığınız zaman güdümlü bir yer. Bunu görebiliyoruz zaten. Şimdi o konuya girersek uzar mevzu. Çok fazla bu videoyu uzatmak istemiyorum. Ne kadar olmuş? on beş dakikayı aşmışız. Ee, arkadaşlar Irak'ta olan biten aslında bu. Bir oyun dönüyor. Büyük bir oyun aslında. Bu oyunun içinde siz zannetmeyin Irak'taki olan bitenler sadece Irak'ı bağlar. Emin olun Türkiye'yi de bağlıyor. Suriye'de olup bitenler, yani bazıları var ya içimizde, ya biz karışmayalım bize ne? Ya arkadaşım, canciğer dostum, kandaşım, candaşım, yahu oralar senin için hazırlanıyor. Sen de oralar gibi ol diye hazırlanıyor. Sana oralar bela olsun diye hazırlanıyor. Senin için de kaynasın ve yansın diye karıştırılıyor. Sınırlarımız niye yangın yeri? Yahu niye bizim sınırlarımızın her tarafı yangın yeri? Yahu bizim sınırlarımızın güneyi de, batısı da, doğusu da arkadaşlar kuzeyde yangın yeri ya. Arkadaşlar bunu görmeyenler vallahi nasıl bakıyorlar hayata anlamıyorum. Öyle yorumlar geliyor ki sizden, dedim ya yorumlarınızı okuyorum diye. İnanın anlam veremiyorum. Ya bu yangının bize sıçramaması ihtimali yok. Eğer ki bugüne kadar bu yangın bize sıçramadıysa bu bizi yöneten idarenin başarısıdır. Ne derseniz deyin, ne söylerseniz söyleyin. Yani buna devlet aklı deyin, buna Türk Silahlı Kuvvetleri'nin aklı deyin, buna Milli İstihbarat Teşkilatı'nın aklı deyin, ne derseniz deyin. Ama bugüne kadar bu yangın bizim ülkemize, sınırlarımıza sıçramadıysa biz oturup bir düşünmeliyiz. Teşekkürü bir borç bilmeliyiz Mehmetçiğimize. O yüzden de ben bugün özellikle bu konuya da temas etmek istedim. Bugün neyi, takvim neyi gösteriyor arkadaşlar?
Çok hoşuma giden bir tarihtir. Bakınca da hoşuma gidiyor. otuz Ağustos. otuz Ağustos arkadaşlar. Zafer Bayramımız kutlu olsun. Allah bu millete bir daha Zafer Bayramı yaşatmasın. Böyle bir bayramı kutlamak zorunda bırakmasın. Ama görünen o ki biz nice zafer bayramları kutlayacağız. Çünkü düşman uyumuyor. Düşman sınırlarımızın dışında fitil fitil kaynatıyor arkadaşlar. Kaynatıyor. O yüzden bizim birbirimizden başka sığınacak kimsemiz yok. Hep diyoruz ya, bakın Irak'ta olan biten karşısında binlerce, milyonlarca insan Türkiye'ye doğru gelebilir. Sığınacakları yer neresi? Türkiye. Olmadı mı? Oldu, az önce söyledim. Milyonlarca Kürt geldi ülkemize. Bu kadar Kürt nüfusu nereden geldi ülkemize? Özal döneminde gelmedi mi? Irak Savaşı'nda gelmedi mi? Saddam'ın zulmünden kaçıp gelmedi mi bu insanlar? E, Suriyeliler ülkemize niye geldi? Yani savaştan kaçıp geldi. Dünyanın birçok yerinden, Asya'da olup biten, Türkiye devletlerde olan zulümlerden kaçıp gelenler, ülkemize sığınanlar. Bakın onların hep sığınacağı bir yer vardı. Bizim yok arkadaşlar. Bizim sığınacak başka bir limanımız yok. Biz buralardayız ve biz gitmeyeceğiz. İnternette paylaşılan bir görsel var ya, Alparslan var. Bir yüzde, diğer yüzde Atatürk var. Şimdi birileri diyor ki biz Alparslan'dan önce de buradaydık. Ya arkadaşım, Anadolu'nun Türk yurdu olması Alparslan'ladır. Yani siz neden bahsediyorsunuz bilmiyorum ama elbette öncesi var. Yani buralara akıncılarımız geldi, şunlar bunlar ama yani Alparslan'la biz Anadolu'yu yurt edindik. Yani Ankara'dan sonrasını, İstanbul'a kadar ki bizim yürüyüşümüz, Viyana kapına, kapılarına kadar ki yürüyüşümüz Alparslan'la başladı. Yani ondan öncesi elbette var ama Alparslan'dır bizi buralara doğru getiren. Ve Atatürk bizim son kurucu liderimiz. Yani ne derseniz deyin, sevin sevmeyin hiç umurumda değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Atatürk'tür kardeşim. Malazgirt'te Alparslan'la açtı kapıları, Allah şükürler olsun son e, başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'le de biz bu coğrafyada varlığımızı koruyoruz. Ee, İnşallah Rabbim nasip etmesin böyle bir şeyi, mecbur bırakmasın. Yeniden bir başbuğ, yeniden bir devlet kurmak zorunda kalmayalım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet payidar olsun. Duamızı böyle edelim. Ve gelen liderlerimiz her kim olursa olsun bu ülkeye hizmet etsin. Bu ülkenin geleceğini, bu ülkenin gençlerine hizmet etsin. Bu ülkenin davasına, ülküsüne hizmet etsin. Böyle dua edelim. Niye hemen işte ya işte öyle başlamadı böyle veya çıkalım buralardan. Arkadaşlar bugün birlik ve beraberlik günü. Irak'a bakın ve ondan sonra birbirimize sarılın. Hepinizi çok seviyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramınızı tebrik ediyorum. Allah zaferlerimizi daim kılsın. Allah Mehmetçiğimizi, milli güvenlik unsurlarımızın tamamını ve bu millete hizmet eden her bir vatandaşımızı korusun. Allah'a emanet olun.